Şimdi şöyle.
Bunlar onu sonra alacağız zaten.
Önce çekeyim ama. Bak şunları şuradan sen yaparsın. Şöyle geçsen şurada daha güzel oldu. Tam benim karşıma geç şöyle. Biliyor musun? Hem üstü hem altı. Ben geri çekeyim şöyle. Ben sonra. Hah. Tamam, biraz büyütsün meyveyi.
Hı hı.
Az sonra ben de burada bir röportaj vereyim. Hemen.
Hadi sen de şöyle büyük çek şuraları. Büyüterek çek. Yaklaştır. Şöyle şurada da.
Şöyle hem cevizle beraber çıkalım.
Hı hı. Şu.
Benim sesim kesilince de sen kes şeyi, makineyi. Burayı tanıtayım önce.
Buraya.
Şöyle bak, oraya bakacaksın makineyi.
Abi sen de burayı çek.
Şimdi bulunduğumuz yer Kırşehir'in Kaman ilçesi, Savcılı Büyükoba kasabası. Gözde Fidancılık'ta kaman1 ve kaman5 cevizinin şu an için tanıtımını yapıyoruz. Sizlerin de gördüğü gibi, göründüğü gibi dalında üzerlerinde 5'li ve 8'li fidanlarımız, meyvelerimiz mevcut. Buradan tekrar biz göz alıyoruz. Şimdi az sonra aşı yapılırken de göstereceğiz size. Buradan aldıklarımız gözleri aşı yerinde aşıcılarımıza şu an için yaptırıyoruz. Kaman 1'in, kaman 5'in aşısını ve kalemini bu şekilde çoğaltıp bu şekilde isteyen çiftçilerimize gönderiyoruz. Dolayısıyla bunlar çok verimlidir ve her sene biter. İçi beyazdır, kendi kırılır ve lezzetli bir ceviz türüdür. Kapatalım mı? Siteye koyacağız ya, düzgün olsun biraz. Gel balım, gel şimdi. Sen bana gel şimdi.
Hı.
Buraya bak. O amcama bak. İçi beyazdır. Kırılması elle kırılacak kadar yukadır. Ve çok lezzetli bir ceviz türüdür. Kaman1 de Kaman 5'in dozlayıcısı olarak verdik. Aralarına dikilir. Bak şeyde çekip gidelim. Soyulmuşunu. Hasatı yapıldı, kurumaya bıraktık. Bunları 3 gün güneşte kuruduktan sonra tekrar kölgeye alırız ki içinin yağ oranı erimesin, posası kalmasın diye. Bu kölgede kuruması daha muhteberdir. İşte gördüğünüz gibi hasat yapılmış. Sezon hasatı bitmiş demektir. Bu şekilde gramajı iç yapısı büyüktür ve içi beyazdır. Ve de tüm çıkar, böyle şaklanmaz, parçalamadan çıkan bir ceviz türüdür. Dolayısıyla bunlar çok verimlidir. Lezzetlidir. Buyurun efendim, bir tane yiyin. Yapılıp ve ayrı ayrı kurutmaktayız. Dolayısıyla çok lezzetlidir. Bütün ceviz lezzetlidir. Yani burada bizim cevizlerimiz kendi eliyle kırılacak bir türdendir. Kabukları yukadır. Ve bunun fidanları da istedikleri zamana istedikleri gönderebiliyoruz. Yani buradaki fidanlarımız tamamen kendi üretimimiz ve şimdi asıl aşı yapılan yere gideceğiz. Aşıların nasıl yapıldığını göreceğiz. Şu alanı çekelim efendim. Şimdi aşı bölgemize geçtik ve varda şimdi az sonra işçilerimizin aşı yaptığını göreceğiz. Ve az sonra tekrar burada tüplü cevizlerimiz var. Tüplü cevizlere doğru gidelim. Buyurun oraya çekelim.
Kaç bin tane ceviz var burada şu anda?
Burada 25 binin üzerinde ceviz vardır. Bunun şimdi 25 bini de aşı yapacağız. Bunların aşılarını ayrı ayrı yani Türkiye'deki yerli ve yabancı ırklarda bizim elimizdeki anaç cevizlerimiz vardır. Anaç cevizlerimizden alaraktan kalemini çoğaltmak suretiyle aşılıyoruz. Ve şimdi tüplü ceviz alıyor musun sesi?
Tamam hadi.
Şimdi bunlar tüpüyle gider. Gittiği yerde toprağıyla beraber çukur indireceksin. İndirdiğin zaman birazcık su döktüğünüz zaman bunun toprakla gittiği zaman bunun tutma şansı daha da yüksektir. Normal cevize göre. Bu her ay dikilebilir. Biraz da yazın dikilir. Mevsimi beklemez. Tüplü cevizlerimiz. Bunlarda da kaman birimiz, kaman beşimiz, değişik yerli ve yabancı ırk efendim fidanlarımız vardır. Az sonra da aşı yapılan bölgeye geçeceğiz. Orada arkadaşların aşı yaptığını göreceğiz arazide.
Yarma aşı Mart'ın 15'i ile Nisan'ın 15 arasında dikilir. Yarılıp da dikilik tutar. O şekilde bunu kendimiz, kendi çocuklarımız yapar bu aşıları. İstediğimiz kalemden göz alaraktan dediğimiz şekilde bunu çoğaltırız. Bunu rüzgar kırmasın diye de bir iki tane çıta bağlanmış etrafında gördüğünüz gibi. Bu daha güçlü tutar. Ve bu yazın sadece bu Mart'la Nisan arasında bunun aşısı yapılır. Başka türlü yapılmaz efendim. Yazın yapılmaz bunun. Çünkü tutmama oranı düşer. Alıyor mu sesimi?
Hı hı.
Beni de alıyor. Kızım gelsene bana. Şimdi efendim işte gördüğünüz gibi aşı ekibimiz ileride çalışmaktadır. Burada burası parsel parsel. Kaman1, kaman5, Chandler, Pedro gibi çeşitli fidanlarımızı aşılamaktayız burada. Burada parselleşiyoruz. Parsel olarak ayrı ayrı bölümler halinde parselleri karıştırmadan fidanların cinslerini bu şekilde aşımızı yapıyoruz. Bunlar şimdi göz aşısı, uyuyan bir aşıdır. Bunlar ileride Mart'ın 15'i gibi uyanır. Tepe kısmı buradan alındığı zaman bu tekrar aşırı bölgeden sürgün yapacak. Bu sene bu kışın uyuyan bir göz olacak göz aşımız. Dolayısıyla burada 25 binin üzerinde efendim alıyor.
Alıyor alıyor.
25 binin üzerinde fidemiz var. Bu 25 bin fideyi çeşitli cinslere ayıraraktan 3000, 5000 böyle parselleyerekten yapmaktayız. Dolayısıyla burada bir güzel bir ceviz bahçesi ve aşılı olmak üzere yetiştirmekteyiz. İsteyen çiftçilerimize kargo sistemiyle Türkiye'nin her tarafına ulaştırabiliyoruz. Göz aşısı, yüksek aşı, bölgelere göre bunun ismi değişir. Şimdi bak şu an için uygulamada. Bunu bu şekilde istediğimiz türden, istediğimiz cinsten hangisini istiyorsak onu o şekilde taktırıyoruz. Bakın şu an için uygulama yapıyor ve bağcığını bağlıyor. Bağcığını sıkı bir şekilde bağlayacak. Hava almayacak. Bunlar geri 20 gün sonra, 25 gün sonra geri bazı biz çözeceğiz. Çözmezsek tutma oranı düşüyor. Sistem bu şekilde. Arkadaşlarımız işte daha önce de söylediğim gibi burası 15 dönüm bir yer. Burada 25 binin üzerinde fidemiz var. 5 bin başka bir cinsten, 5 bin başkasından derken bu şekilde istenene arz ve talep konusu bu olay. Bu şekilde gönderiyoruz. Kargo sistemiyle çalışıyoruz. Türkiye'nin her tarafına fidan gönderme durumumuz var istendiği zaman. Tekrar yakından çekin arkadaşımız bak tekrar bak söküyor. Söküyor onu. O gözü oradan alıyor. Dediğimiz göz elinde. Bak oraya aynen parmağı yüksük takar gibi ve sıkıca bir bandaj olayı var orada. Bandajla sardığı zaman hava almayacak. Hava almadığı zaman bunu tutma şansı %90'lara kadar yükselir. Dolayısıyla uyuyacak, bu baharın uyanacak. Şimdi uyuyan göz oldu.
Kargoyla vesaire gönderdiğiniz.
Kargoyla zaten kargo bizim sistemimiz. Türkiye'nin her tarafına kargoyla istendiği takdirde gönderiyoruz. Bizim sistem bu şekilde çalışıyor. Ve fidanlarımız garantilidir. Adına uygun, adına doğru çıkar. Adına doğru çıkmadığı zaman aynen fidanların tekrar kuruyanları iade edebiliyorum. Yani bizim sistem böyle.
Çekme aç. Ver. Kapat. Söyleyebilirsin.
Onu bize müşteri dönsün. Kaman cevizinin fatura desteği olmadı da şimdi bizim bunu desek de geçersiz kalır.
Kaman1'in sertifikası var mı? Onda.
Konuşabilirsin de.
Yine aynı arkadaş, bak az önceki yaptığımız gibi bu arkadaş da şimdi başka bir tür, başka bir cins aşılama yapıyor. Sistem aynen. Takılanın sadece elindeki gözün cinsimiz değişik. Atıyorum bu arkadaş da kaman 1 takıyor, öteki kaman 5 takıyor, öteki orada chandler takıyor, Petrio takıyor. Dolayısıyla bu arz talep meselesi. Biz neye ihtiyaç fazla varsa o türden fide yetiştirmeyi düşünüyoruz. Bakınız aynen uygulama aynen. Sistem aynen. Sadece takılan gözün kalemin cinsi ayrıdır.
Bundan çekeyim mi ben?
İşte gördüğünüz gibi bu bir tarafından başladık, aşıya devam ediyoruz. Biz de 10 gün daha bir çalışmamız olacak. Buranın tamamı aşılanacak. Aşılandıktan sonra parsellere böleceğiz. Parseller cinse göre etiketlenecek. Dolayısıyla adına uygun istenen fidanı isteyene istediği şekilde göndeririz. Bir yanlışlık olmaz kesinlikle.
Alıyor mu?
Hı.
İşte efendim gördüğünüz gibi devasal bir ağaçta değildir. Bunların çapı 8'e 8. Dikildiği zaman fidan dikilirken daha fazla bir araziye gerek kalmaz. 8'e 8 yani sağ 8 solumuz 8. 60 santimde çukurumuz fide dikilirken buna dikkat ettiğin zaman bu fidanın tutmayacak diye bir şansı yok. Mutlaka tutar. Boğazını çiğniyoruz. Boğazına bir tane can suyu veriyorsun. Başka yapacağımız hiçbir şey yok.